Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle şu gördüğünüz orospu çocuğunu böyle bu dağlardan böyle yuvarlatacağız. İşte hedefine gidene kadar çoğunuz bu oyunu biliyordur. Anlatmama gerek yok. İzleyince göreceksiniz.
İçince göreceksin oğlum.
Oynayalım hadi. Şöyle yıldızlarımızı alalım. Ha, belki işimize yarar. Götümüze falan sokarız. Hadi abi hadi bunu da al bunu da al. Hadi lan. Birisi şey yapıyor da neyse. Gel abi bunu da al. Gel gel. Ya bak akıl istiyor tamam mı? Bak öyle özürlü gibi demeyeceksin ben ne yapıyorum. Benim gibi akılların oyunu bu aslında.
Oğlum sakin ol.
Bir dakika. Şöyle çekeceğim bunu buraya getireceğim. Yani çok kolay bir iş aslında ha. Benim gibi için çok basit. Bakın. Bu kadar basit. Ya bu oyunu benim kardeşim oynadı. Bana diyordu bu oyun işte böyle zor falan diyordu. Yani böyle başlarda kolay sonlarda zor. Neresi zor lan bu oyunun? Vallahi biz buna zor diyordu. Neresi zor? Ah. Bebek oyunu ya. Bebek oyunu zaten. Hadi lan yarramın başı hadi. Göt lalesi. Hoppa. Bu iş bizim işimiz abi. Benim olayım mı? Benim olayım mı? Bak göt lalesi zıplasana. Hah. Tam şu yukarıya. Bu kadar basit. Birinci level bitti. Bu üç, birinci level çoktan bitmiş zaten. Oğlum öl sikerim lan senin ben hani. Öldüreceğiz onu bir dakika bir dakika. Bir sürü canımı götür abi, bir tane canımı götürmüş lan, boşuna şey yapmış. Webcam'den görmemişim lan ben, boşuna sinirlendim. Boşuna sinirlendim ah. Araya gitme ah küçük canavar.
Dikkat et araya gitme ha.
Şimdi bu taşı alıyoruz. Ondan sonra götümüze sıkıyoruz.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Hoppa. La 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 haydi sikiyorlar la la. Bunu da alayım da. Uf bir can daha gitti. Bak. Oğlum siktir git ya. Amına kodum karelisi. Bir boka yaramıyor ya. Orada boşu boşuna duruyor. Siktir. Ha onu alayım bak size gideceğim zaten. Ha. Gel buraya buraya. Hoppa baba. Ya baba pro ya. Pardon baba tırbo. Ne oldu lan? Kaşar. Bak öldürdük. İşte sıra sıra hasımlarımızdan intikam alacağız. Birinci hasımımız geberdi. Araya gitti. Oğlum biz nasıl iş yapacağız? Bakın hızlı. Son hız ve bas. Lan yapamadık yapamadık. Yapacağız. Bas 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 bas. Ya çıksana oğlum hadi. Rezil ettin beni ya.
Çıksana amına kodumun topu. Çıksana. Yo. Tamam ya, bence bunun olayı şöyle böyle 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 ve böyle gel gel gel. Yes be. Böyle sikerler işte. Ve bak dördüncü level'e geldik. Tamam. Yine zeka, mantık isteyen bir oyun ve bunların hepsi bende olduğu için yani beni isteyen bir oyun.
Aynen. Bana şu
Ay oyun benim olayım bu. Bu çocuk oyunu. Yani velet oyunu. Lütfen velet olmayanlar üzerine alınmasın. Buradan da ee, toplara selam olsun. Sizin oyununuzu oynuyoruz.
Yansın alev alev ormandaki ataş. Düşsün vezirin anasının amına sihirli taş.
Buraya mı düşeceksin? Göt. Orospu çocuğu. Hadi hadi oğlum atlasana şuraya. Ben mükemmelim. Yıldızım. Bas. Ve bas. Bitti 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 bitti. Öl amını yolunu. Ee, hop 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 hop. Hadi. Haydi. Haydi lan. Oğlum siz lan burada. Zıpla zıpla zıpla. Tamam tamam bak. Çok akıllı bir insan olduğum için ne yapacağımı biliyorum. Çok akıllı bir insanım. Tamam. Hadi top hadi hadi. Her intikamını düşün hadi. Seni, seni bu kadar siken insanları düşün.
Tabii efendim.
Düşün. Ya hadi ya. Bunları almam gerek var mı? Bunlar için mi oluyor? Bak yürüyorum yürüyorum yürüyorum. Zıpla. Bir kere daha zıpla. Amına. Koşmaya gerek yok aslında. Bak şöyle. Zıpla zıpla zıpla. Amına kodumun çocuğu. Lan olsana. Ha. Bu kadar basit. Sikerler adamı. Bitti. Tamam bitti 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 abi oynamıyoruz hadi hadi. Son tur bittikten sonra oynamıyoruz. Tamam. Bu taş senin götüne girsin. Anladın mı abim? Hoppa bu kadar basit. Suda ölüyor mu lan bu? Oğlum sen nasıl topsun lan? Toplar suda yüzer. Bir de üç canı gidiyor. Bir can niye gitmiyor? Tamam öyle öyle abi öyle abi. Ha böyle güzel. Şöyle. Aman kodumun çocuğu. Ben de taş niye koymuşlar buraya? Taşı bu için koymuşlar hadi. Tamam.
Şimdi krize edecek bizi bu oyun. Oyunu bitti mi? Şimdi hayır abi ne? Turu bitireceğiz. Ondan sonra çıkacağız. Ya of ya, video izlemen lazım. Premium şey falan ne yapman lazım ya. Bitiremedik ya. Biz de mal gibi suyun içine düşüyoruz. Sudan kalkıyoruz. Biz keyfini oynuyoruz abi. Şeyini oynuyoruz yani. Yoksa var ya ben taksaydı bitirirdim oyunu.
Aynen. Bana şu.
Neyse işte biz, ben bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.